Aklınızı başınıza almanız için size beş dakika mühlet veriyorum. Ya anlaşırsınız ya da ömrünüz boyunca bu emniyet binasını bile bir daha göremezsiniz. Sizi içeriden çıkarmam.
On dakika olsun başsavcım. Bizim konuşacaklarımız biraz uzun.
On dakika.
On dakika ne konuşacakmışsın merak ettim. Hepi topu bir elimi öpeceksin, gideceksin.
Zamanında çok el öpenler, belli bir yaşa gelince istiyorlar ki herkes ellerini öpsün.
Sen öpmedin mi?
Babamın elinden başka el öpmedim.
Çok mu seviyorsun babanı?
Çok severim. Belli ki sen babanın kim olduğunu bile bilmiyorsun. Annen de sana bir isim verememiş.
Kabalaşma. Kabalaşma. Büyük küçük anlaşıyoruz şurada. Adam gibi konuşacaksan konuş.
En son astığım adamın, İskender Büyük şerefsizinin bile bir ideali vardı. Devleti yönetmek istiyordu. Bütün şerefsizlikleri de bu yüzden yaptı. Sen ne istiyorsun ben çok merak ediyorum.
Herkesin bir zevki var. Benim zevkim de senin gibileri yönetmek. Devlet mevlet benim umurumda değil. Bana ne devletten? İskender aptalın tekiydi. Devlet adam olsaydı da benim çocuğumu korusaydı.
Sen kendi çocuğunu öldüren adamsın. Çocuk senin umrunda mı?
Madem çocuklar senin bu kadar umurunda, sen çocuğuna sahip çıksaydın. Hı. Bir de İskender'i astım diye övünüyorsun.
Yani devlete küstün, psikopat oldun öyle mi? Bu kadar mı yani?
Yetmiyor mu sana?
Sen kimsin bir başına iş yapacaksın? Arkandakileri söyle bana.
Daha büyümen lazım. Çocuklara sır verilmez.
Madem çocuğum, beni de öldürsene. Hadi beni de öldür. Çocuk katili şerefsiz.
En son seni öldüreceğim. Bütün herkesi gözünün önünde gömeceğim, öyle öldüreceğim.
Açın kapıyı! Kapıyı açın çabuk! Hemen açın şu kapıyı! Gel buraya. Bırak! Tamam. Bırak! Tamam, sakin ol.
Rahat dur, geç! Geç dedim, dur! Geç! Sana geç dedim!
Bırakın! Bırak!